<laughs> Hep, hep kayıyoruz değil mi yavrum ya?
Baba.
Hoppa! <laughs> Kalk gel, ver elini. Hep ıslanmışsın. Hep hep. Şuna bak şuna, hep ıslanmışsın. <laughs> Sümeyye bu ne hal? Üstün başın su olmuş senin. <laughs> Bak buraya. <laughs>
Ama.
Hadi gel, bu sefer buradan gir. Sümeyye bu sefer buradan gir. Gel. Bu sefer buradan gir. <laughs> Hep düşüyoruz ya. Gel buradan gir. Bu sefer buradan gir. Buraya gel, buraya, buraya gel, buraya, buraya gel. <laughs> Buraya gel. Buraya geç.
Baba.